<laughs> Misafirlerim, hızlı konuşacağım. Şöyle bir 10 dakika içerisinde kasabamı özet yapacağım. Sonra anlattığım yerleri kardeşimiz size göstermeye çalışacak. Önce kasabamıza hoş geldiniz.
Tamam.
Ben bu kasabalıyım, doğma büyüme. Çiftçiyim. Babaannem tarafından gerçek Trilyeli. Dedem tarafından macir. O da mübadeleyle gelmiş, dede ağaçlı. Benim bir babaannem vardı. 99 yaşındaydı. Yaklaşık 8 yıl önce kalça kırığı vesile oldu rahmetli oluşuna. Bakın bize bu küçük kasabayı nasıl anlatırdı. Oğlum, biz buralarda 6000 nüfusun üzerinde yaşarken 40 hanesi Müslümandık. Gerisi Rum. Yani zamanında Rumların çoğunlukta yaşadığı bir kasaba. Dünya bizi Trilye olarak tanır. Yoksa siz buraya Melekler Adası diye mi geldiniz?
Hayır, Trilye diye geldik.
Aa, Trilye diye gelseniz çok güzel. Bazıları melek aramaya geldi. Karşılarında diyorum ki kelek bir adam buldunuz, sonra gülüyorlar bana.
Estağfurullah.
Trilye ismi nereden gelir? 3 rivayeti var. Birincisi der ki İznik konsülünden aforoz olan 3 papaz gelir bu kasabaya. Hani bir zamanlar İznik'te konsül toplanmış, İncil hakkında tartışmalar, önüne gelen İncil yazmış. Bunlar aksi gelenler aforoz olurlar. Kendi inanan, kendi müritlerine buraya gelirler. Hani Tri 3, İlya papaz, 3 papaz yaşadı diye adı Trilye olmuşlar. Bir rivayet. Ama bir rivayette şöyle der. Barbun balığı bilirsiniz, kırmızı bir balıktır. Zamanında kasabamın önünde barbun çok çıkardı. Helence'de triklai. Triklai demek barbun demekmiş, kırmızı balık. Bir rivayet de isminin kırmızı balık anlamında olduğunu söyler. Bakın sizlere üçüncü rivayeti söylemeden önce kasabamla ilgili önemli bir şey söylemek isterim. Bu kasabanın önünden geçen bir hava akımı varmış. Dünyada sayılıymış. Ne işe yararmış? Bak Kaz Dağları demiyorum, oksijen <laughs> demiyorum ama rahat nefes alın, bize oksijen de bol. Benim bahsettiğim hava akımı astım hastaları bu bölgede yaşarsa daha rahat nefes alırlarmış. Biz genelde hep böyle Poyraz'a açıkız. Doğal klima gibi hep bir esintimiz vardır. Yazın akşamları gün battıktan sonra çay bahçelerimizde otururken böyle sırtımıza hırkamızı almadan oturduğumuz günler sayılıdır. Aldırım hırkasız gelirseniz her çay bahçesinde, restoranlarda polar var, severiz, üşütmeyiz. Ama benim bu küçük kasabamda tarihi eser olarak ne var? Bakın misafirlerim, tarihi eser ne demektir? Turizm demektir. Turizm ne demektir? Bacasız sanayi demektir. Bunu Haçlı zihniyeti yapıyor. Ufacık bir taşı bile parayla gösteriyor insanlara, satıyor tecrübeliler. Bak bu küçücük kasabada 7 tane kilise var tarihi eser olarak. Taş mektep var, manastır var. Osmanlı eseri bir hamam, 18. yüzyılın sonundan kalan bir postane var.
Bir de konsülden <coughs> aforoz olan papazların kilisesi var. Bunlardan hariç. Aya Yani, Aya Yogi, Aya Sotiri. Ama bu son saydığım 3 kilise nerede derseniz ona zaman lazım. Onlar biraz kasabanın dışında, bahçelik içinde. Ama farkındasanız içinde ve dışında size 10 tane tarihi eser kiliseden bahsettim. Bakın babaanne şöyle söylerdi. Oğlum, Rumlar buralarda yaşarken burası çok hareketli bir kasabaydı. Ticaret merkezi gibiydi. Burada Kaptan Filip varmış o zamanlar. Kaptan Filip'in evi de var. Şimdi gezerken göreceğiniz. Filip burada üretilen yağı zeytini gemisine koyarmış. Buradan Marsilya'ya kadar bakın satmaya gidermiş.
Görüyor musun?
Dönüşte de gemilerine Marsilya kiremidi yükleyip buraya getirir. Bu civarda pazarlamasını, ticaretini yaparmış. Burada Ceneviz Limanı var, Kapanca. Orada barınıyor. Bunu niye söyledim sizlere? Sizler Mudanya'ya gittiniz mi?
Gittik.
Biliyorsunuz. Bakın benim bu küçücük kasabam. Biz Mudanya'dan 42 yıl önce belediye olmuşuz. Ama niye biraz böyle köyüne köy gibi kalmışız? Bu da benim düşüncelerim tabii ki. Benim kasabamı hep heyecansız ve beceriksiz insanlar yönetmiş.
Ya.
Biz Çamlı kahvemizden her akşam İstanbul'un ışıklarını görürüz. İstanbul bize deniz otobüsüyle en fazla 2 saattir.
Ya.
Tutmuyor bile ama ben size söylüyorum, en fazla 2 saattir. Çamlı kahveyi duydunuz mu?
Duymadık.
Ben söyleyeyim. Bakın babaanne Çamlı kahveyi bize nasıl anlatırdı? Ama diyeceksiniz ki babaannenin Çamlı kahvesi kaldı mı? Bana göre kalmadı. Yanında kötü binalar yaptık. Dokuyu bozduk.
Ya sormayın.
Gerekeni yaptık çirkinleştirmek için etrafını. Hatta Canan Tan diye bir yazar vardır, bilir misiniz?
Evet.
Onun bir kitabı var. Yüreğim Seni Çok Sevdi. Bir gün okursanız o kitabı, içinde bir Hasan vardır. O Hasan benim. Evet.
Aa.
Canan Hanım benim kasabama gelir. Murat, o Bursa rehber bir çocuk. Benim şu yol üzerinde küçük bir yağ zeytin satma dükkanım var. Şimdi Murat beni tanıyor ya. Dükkanın önünden geçerken beni görünce Hasan abi demiş. Ben de ona Murat hoş geldin demişim. Canan Hanım'a da dükkanımdan yağ zeytin satmışım. Canan Tan da Yüreğim Seni Çok Sevdi kitabına benim ağzımdan çıkanları Hasan Özat olarak birebir yazmış, bana imzalı kitabını yollamış. Çamlı kahveyi anlatmıştım ona. Şöyle anlatmıştım. Babaanne bana anlatmıştı. Ben de onun gibi anlattım zaten. Oğlum derdi babaanne, Rumlar burada yaşarken o çamların altında Rumların bir kafesi varmış. Rum eşlerinin de şöyle bir prensipleri olduğunu söyler. Şimdi onun ilerisi Bağbahçe yolu. Hani beyleri gider ya bağına bahçesine çalışmaya. Akşamüstü diyor hanımları gelir, onlar orada beklerler. Dönüşte diyor eşleriyle yorgunluk çayları kahveleri içerlerdi. Hiç evde eşlere diyor dır dır stres yapmazlardı. Rum eşleri çok neşeli der babaanne. Bundan sonrası benim uydurmam. Ben de derim ki misafirime bir gün yolun düşerse diyorum Çamlı kahveye. Altında deniz deryayı göreceksin. Varsa diyorum üzerinizde dırdır stres hepsi deryaya gidecek. Evde diyorum bir sene rahat edecek, sonra gülüyorlar bana.
<coughs> Ama misafirlerim ya. Ben şimdi hep babaanne babaanne dedim ya. Kulaklarım çınlamaya başladı. Şimdi öbür dünyadan rahmetli Macir dede der ki, <laughs> evet torun, başladım bitirdim, babaanne de babaanne. Neden benim güzel bir sözümü şu pozitif enerji gördüğün şu misafirlere söylemiyorsun diyor.
Ya.
Söyleyeyim onu da.
Söyleyin.
Son sözüm olsun. Bakın rahmetli dedem de 8 yıl askerlik yapmış. Yemen çöllerinde kalmışlar. O kadar zahmetli günler olmuş ki onları anlatmayacağım, uzun sürer.
Ya.
Ama güzel sözlerinden birisi şöyleydi. Oğlum derdi, mutlu olmak isteyen insan mutlu olur. O zaman benim bir çocuktum, anlamıyordum. O da şimdi beni anlamıyor.
Evet. Doğru söylüyor.
Ama şimdi çok iyi anlıyorum. Mutlu olmak isteyen insan her şeyden mutluluk çıkarır.
Evet.
Böyle her şeyden bir mutluluk çıkarırsak, her şeye pozitif, samimi düşüncelerle bakarsak ne olur? Bence yaşantımız kolaylaşır.
Evet.
Diyorum ki üzerimize stres, hastalıklar az gelir.
Evet.
Ben böyle deyince bana bazen diyorlar ki, peki Hasan amca diyor, karşına kötü bir adam çıkarsa ne yaparsın? Vallahi diyorum ne ölçüde doğru bilemiyorum ama atıyorum kafamda çöpe gidiyor.
Gül atarsın.
Bu kadar güzel insan varken, bu kadar güzellik varken kötüleri ne tutuyorsunuz kafanızda?
Bence de. Hiç.
Atın çöpte dursunlar, rahat ederler diyorum, yine gülüyorlar.
At. At.
Misafirlerim, benim kasabama her zaman gelin. Haziran ayında gelirseniz size çok nefis karadut ikram edeceğim.
Oo.
Mevsiminde bol bol yiyin, doğal antioksidandır.
Ekşi kara.
Ağustos 25, Eylül sonuna kadar gelirseniz çok güzel kara incirlerimiz olur. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Bir kardeşim taş mektebi sormuştu bana. Siz de duyun, şimdi onun yanından geçtiği zaman onunla ilgili bir şey söyleyeyim. O taş mektebi de Rumlar yapmışlar. İlk yaptıklarında bir papaz okulu, ruhban okulu olarak yapmışlar. Hatta Kıbrıs'ın eski Cumhurbaşkanı Makarios'un da oraya geldiği günler olduğu söylenir ama ne ölçüde doğru bilemem. Sonra biliyorsunuz o Makarios denen adam bize Kıbrıs'ta bir sürü hayınlıklar yaptı. Zaten bu toprağın ekmeğini suyunu içen insanlar hep hain davranıyor farkındasanız. Sonra Kazım Karabekir döneminde de orası öksüz yetimler yurdu olmuş. Annesini babasını kaybeden çocukları oraya getirmişler. Yıllarca korumuşlar, kollamışlar, eğitim vermişler. Bakın benim atamın adaletini görüyorsunuz, Makarios'un adaletini görüyorsunuz. Bu Ermeni çocuğu, bu Türk çocuğu diye ayırmamış benim atam. Onları orada korumuş korumuş, anne babası yoktur demiş. Onlara eğitim vermiş. Sonra Cumhuriyet dönemlerinde bizim okulumuzdu. Bakın ben orada okudum. Babam, babaannem de orada okudu. Bütün Trilye halkı 1988 yılına kadar okul olarak kullandık. Sonra atıl hale düştü. Sağ olsun sonra belediyemizin dikkatini çekti. Ben bunu restorasyon yapacağım dedi ve restorasyon bitti. İnşallah güzel bir şey yapacağız. Ama internetinize İsmail Akbay diye yazarsanız karşınıza Amerika'da NASA'da çalışan Trilyeli ilk Türk bilim adamı olarak İsmail Akbay çıkacaktır. Onun yanındaki evde doğdu, büyüdü. İlkokulunu orada okudu. Sonra büyük okullar okuyup bilim adamı oldu. Amerika'da NASA'da çalışırdı uzay üstünde. Ama yaklaşık 20 yılı geçiyor tahmin ediyorum.
Amerika'da evinde bir yangın çıkmış. Sözde yangından bütün ailesini kurtarmış. Bir köpeği kalmış. Kurtarırken yanmış. Ama bilirsiniz ya, bu Amerikalı'nın sağ solu belli olmaz. Bakın insan hakları diyorlar. Gittikleri yerde daha çok insanlar ölüyor. Onun için akıllı olmamız lazım.
Evet, evet.
Bakın misafirlerim, şurası Osmanlı eseri bir hamam. Benim çocukluğum bu hamamın içerisinde geçti. Bakın onun yanında 8. yüzyılda yapılan bir kilise vardır. Şimdi göreceğiniz onu. Yapılış şekli Bizans haçına benzer. Ayasofya'nın küçültülmüş mimari özelliği vardır. Biz Müslümanlar yanına bir minare eklemişik. Cami yaptık, cami olarak kullanıyoruz. Onu camiye çevirdiğimiz zaman, o dedim ya 40 hane Müslüman bu mahallede oturuyor. Adı Cami Şerif Mahallesi. Bu hamamı yapmışlar. <coughs> Zaten biliyorsunuz Müslümanlıkta bir hamam kültürü vardır. Bizim atalarımız eskiden cami yapmadan önce hamam yaparlarmış. Bu insanlar temiz temiz çalışsınlar, temiz temiz ibadet yapsınlar diye.
Ya. Temiz olacaksın ki camiye gideceksin.
Bakın misafirlerim, burada sizinle bir şeyi paylaşmak istiyorum. Biraz uzun konuştum, kusuruma bakmayın ama yakın zamanda duydum.
Rica ederim.
Misafirime söylemek hoşuma gidiyor. Duymuş da olabilirsiniz. Hani biz çok medeniyiz diyen bir Fransızlar vardı. Ya bunlar 80-90 yıl önce böyle piskini yollara akıtırlarmış. Şemsiye türü şeyler icat etmişler kafamıza gelmesin diye. Parfüm üretmişler kokmayalım diye. Topuklu ayakkabı icat etmişler o günlerde. Düşenlere basmayalım diye. Ama farkındasınız o Haçlı zihniyeti Mars'a gidiyor. Bizi abuk subuk şeylerle oyalıyorlar. Ne dedi güzel atalarımız bize? Bu Avrupalı denen insanlar bizi kullandığı müddetçe seviyor gibi görükürler. Biz çalışkan olursak, dürüst olursak onları öyle geçeriz dedi. Ama biz haybeci olursak, onların teknolojilerini alırsak, onlarla övünürsek, onları kullanmaya çalışırsak, bakın önce örf adetinizi bozacaklar.
Ya. Tabii.
Sonra dengenizi bozacaklar. Sonra sizi işgal etmeye çalışacaklar dedi. Ya benim atam bunu 80-90 yıl önce söylemiş. Farkındasınız, birkaç yıl önce birileri bizi işgal etmeye çalıştı. Bakın misafirlerim, bunu samimiyetimle söylüyorum. O güzel atalarımızın inke ve inkılaplarından saparsak bu Haçlı zihniyeti bizi küçük lokmalara bölüp yutmaya çalışıyor. Bütün senaryo bunun üzerine. İnanın, bakın o Filistin için sapanla çıkarmaya çalışıyor Yahudi. Çıkmaz hocam. O Yahudi böyle ayağını attığı zaman sapanla çıkaramazsın. Onun için akıllı olacaksın, çalışacaksın, üreteceksin. Bize üretme diyenlere kızacağız. Üretmezsek, bakın bizim atalarımız
Ya.
ayağında ayakkabısı yoktu. Karnı açtı. 7 cihana karşı biz Çanakkale Savaşları, Kurtuluş Savaşları'nı becerdik.
Ya ya.
7 cihan saldırdı bize. Ama atamın inancı vardı. Biz o Kurtuluş Savaşlarından çıktığımız zaman ya uçak fabrikası yapmışık ya. Bakın araştırın ya, o Avrupa denen insanlara uçak satmışız biz. Onun için biz her şeyi yaparız. Onun için moralimizi bozmayacağız. Moralimizi bozarsak, inancımızı kaybedersek 1-0 mağlup duruma düşeriz. Onun için inançlı olacağız. O Haçlı zihniyetinin yaptığı şeyin kat ve kat katını yaparız ve benim atam yaptı. Biz de o ataların çocuklarıyız, torunlarıyız ve yaparız. Akıllı olalım sadece. Aklınızdan geçen bir soru var mı kasabamla ilgili?
Evet, öğrenciler çok mutlu, soru sormuyorlar. Evet, öğrencileri gezmeye götürebilirsiniz.
Çok teşekkürler.